Kimi harçlıklarından artırdı, kimi de evde yaptığı el işlerini satarak bu iyilik kervanına katıldı. Yurdumuzdan yaklaşık 7000 kilometre uzaklıkta olan Afrika, Uganda'dayız.
Senin dinin olan İslam uğruna, senin dinin olan İslam uğruna.
Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak hayırseverlerimizin bizlere bağışlamış oldukları yardımları yerine ulaştırmak için değerli abilerimizle beraber inşallah Afrika'ya gidip yardımlarınızı bizzat kendimiz yerine ulaştıracağız. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben Diyarbakır Umut Kervanı Başkan Yardımcısıyım. Bizim zaten daha önce de bu tür yardım faaliyetlerimiz oluyordu Diyarbakır içinde. Yurt dışına da çalışmalarımız oluyordu. Kısmet oldu. Bir hafta yakındır Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı'nın aracılığıyla biz Uganda'ya geldik. Yaklaşık bir haftadır buradayız. Tabii burada bizi etkileyen çok şeyler oldu. Mesela özellikle katarak ameliyatında biz buna şahit olduk. Öyle bir yerdir ki yani küçücük bir odada iki kişi beraber ameliyata giriyorlar. Ve zaten kıt imkanlarla ameliyat ediyorlar. Yatış yerleri de bile bildiğimiz işte yataklı ya da işte odalı bir yer değildir. Yani hastanın kendisi getirdiği hasırların üstünde orada 2 gün ya da bir gün kalıyorlar. Sonra doktorlar kontrol ettikten sonra bunları taburcu ediyor. Tabii biz bunları görünce çok etkilendik. Yani mesela bizim ülkede bir göz ameliyatı olduğu zaman tabii daha böyle lüks bir hastahane, doktorların işte iyi şartlar altında seni ameliyat ettiğini, yatış odalarının mükemmel olduğunu, işte biz bunları onlar görünce çok etkilendik.
Adım Sedat Vatan, Van Umut Kervanı Yardım Derneği Başkanıyım. Umut Kervanı ile olan birlikteliğimiz 10 yıl önce başladı. İlk etapta Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı'nın bir görevlisi olarak işe başladım. Belli bir süre sonra yapılan çalışmaları beğendikten sonra üyeliğimi yaptırdım. Allah nasip etti, 10 yıldır Umut Kervanı bünyesinde çalışıyoruz. Meşakkatli, zor bir iş ama hakikaten insan yani sonucunu gördüğü zaman çok mutlu oluyor. Yapmış olduğu çalışmaların sonucunda ailelerin mutluluğunu gördüğü zaman hakikaten yani güzel bir iş yaptığını, yorulsa bile yani bunun hem bu tarafının hem de öbür tarafının daha iyi olacağını insan düşünüyor.
Tweyanziza ino Omutekerebani.
Tweyanziza ino Omutekerebani.
Benim ismim Nurullah Günaydın. Umut Kervanı Genel Vakfı'nın sekreterliğini yapıyorum. 2009'dan beri bu yardım işleriyle ilgileniyorum. Dünyanın birçok ülkesine gidip oradaki mazlumiyeti, oradaki mağduriyeti hem tespit etmek hem siz değerli bağışlarımıza göstermek için ara ara Afrika ülkelerine gidiyoruz. Bu sefer de Afrika'nın Uganda ülkesine yolumuz düştü. Uganda'daki gönüllü temsilcimizle beraber Projelerimizi gerçekleştirmek için yollara düştük. Yapmış olduğumuz her proje kendisine göre bir önem arz etmektedir. Hangi projeye değinirsek de o projenin gerçekten burada ne kadar değerli olduğunu bizzat zaten biz kendimiz görüyoruz. Bunu size de yansıtmak için görüntüler çekip size tanıtmak istiyoruz işin açıkçası.
Selamünaleyküm. Adım Cemil, soyadım Nsubuga. Ugandalıyım. Umut Kervanı gönüllü temsilcisiyim. Umut Kervanı ile birkaç sene beraber çalışıyoruz. Türkiye'den göndermiş olduğu emanetleri yerine getirmeye, teslim etmeye çalıştık. Tüm Umut Kervanı gönüllü ve hayırseverlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun inşallah. Bu projede biz Umut Kervanı gönüllü temsilcisi olarak en güzel şekilde yerine getirmeye çalışacağız inşallah. Rabbim kabul buyursun. Uganda'dan selamlar, saygılar, hürmetler efendim.
Yani biz kurban keserken, kesmeye başlarken yaklaşık bir 100 tane hayvan kestik. Bir 5-6 saat sürdü. Aileler gelip orada saatlerce bir parça et almak için orada beklemişlerdi. Yani o eti aldıklarında onların yüzlerinin içindeki o sevinci gördük. Biz bunlara şahit olduk.
Gördük ki yani erkeğiyle, özellikle bayanlarıyla beraber mescitlere akın akın gidiyorlar. Vakit namazlarını camilerde cemaatle kılıyorlar. Ve Türkiye'deki bizim o lüks, o şaşalı camilerimiz aklıma geldi. Çok güzel camilerimiz var. Maalesef içi bomboş.
Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber.
Burada önemli olan aslında balık vermeyi değil de balık tutmayı öğretmektir aslında. Türkiye'nin 50 yıl önceki hali nasılsa şu anda Afrika coğrafyası da aynı bu şekildedir. Yani Afrika'nın birçok ülkesine gittim. Dediğim gibi yani hepsi hemen hemen birbirine benziyor. Bizim 50 yıl önceki hayatımız nasılsa buradaki hayat da şu anda onu yansıtıyor.
Aklımıza çıkmayacak manzaralarla karşılaştık. Özellikle Kur'an dağıttığımız çocuklar mesela kıt imkanlarla burada Kur'an'ın olmadığı halde baktık ki çok güzel bir şekilde Kur'an'ı ezberleyenler vardır.
Bismillahirrahmanirrahim. Abasa ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrika leallehu yezzekka ev yezzekeru fetenfa'ahu zikra. Amma men istaghna fe ente lehu tasadda ve ma aleyke alla yezzekka. Ve amma men ca'ake yes'a ve huve yahşa fe ente anhu telehha. Kalla innaha tezkire femen şâ'e zekere fi suhufin mutahhara merfu'atin mutahhara bi eydi sefere kiramin berere.
Yaşlı bir teyzemiz vardı. Ona kurban eti verdik. Ona kendimizin Türkiye'den geldiğimizi, yardımlarımızı getirdiğimizi söyledik. Yani öyle şeyler söyledik ki biz şaşırdık. O ara yukarıda giden bir uçak vardı. Uçağa bakarak ben bu uçağı gördüm. Demek ki bu uçak sizi getirdi, ben biliyorum diye. Yani böyle şeylerle karşılaştık.
Buradaki aldığımız duyumlara göre de belki bizim için çok basittir ama kendi geçimlerini bu süt keçisilerin üzerinde yapmaya çalışıyorlar. Biz elimizden gelinceye kadar inşallah bu projeyi sürdürmeye devam edeceğiz.
Hayırseverlerimize son bir çağrımız, lütfen Afrika'yı unutmayın. Afrika'nın ciddi manada yardıma ihtiyacı var. Selamun Aleyküm.
Hepsi sizlerin katkılarıyla bu projeler meydana geliyor. Sizlerin desteğiyle bu işleri yapıyoruz. Siz iyi ki varsınız. Allah-u Teala sizden razı olsun. İyilik kervanına katıldığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala sizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.